Rüçhan Hanım, vallahi alelacele elime ne geçtiyse doldurdum valize. Bakarsınız eksik bir şey varsa ben yine getiririm size.
Tamam kızım. Sağ olasın.
Rüçhan Hanım, ben çok üzülüyorum bu halinize. Siz de iyi görünmüyorsunuz. Lütfen sağlığınıza dikkat edin.
İyiyim ben kızım, merak etme.
Rüçhan Hanım, Türkan size söyledi mi bilmiyorum ama biz İrfan'la evdeyken bir adam geldi. Evin içinde dolandı durdu. Evi satın alacakmış.
Peki, sormadın mı sen kimsin diye?
Yok, o kendini tanıtmayınca ben de cesaret etmedim sormaya. İrfan sinirlendi, evden göndermeye çalıştı ama gitmedi.
Ben biliyorum onun kim olduğunu.
Kimmiş?
Başka bir şey söylemedi mi?
Bir de böyle dalga geçer gibi ne kadar maaş aldığımızı sordu.
İş teklif edecek demek ki.
Açtım ben.
Ay yok Rüçhan Hanım, yani siz olmadan ben o evde niye çalışayım ki? Olmaz öyle.
Yok. Bak eğer öyle bir teklifle gelirse sana bence kabul et. Tabii yani senin kararın, sen bilirsin ama bak bana bir iyilik yapmak istiyorsan orada kal. Evin yeni sahiplerinin yanında ol. Ta ki ben evimi geri alana kadar.
Bilmiyorum ki. Yani nasıl olur ki öyle bir şey?
Düşün sen. Yani bana yapacağın son iyilik olarak düşün bunu.
Ayla. Test sonucundan haber var mı?
Tutmamış bebek. Doktor bir sürü hap verdi yine.
Sen canını sıkma. Bebek geleceği gününe kendi karar verirmiş. Günü gelince hasretin bitecek. Sen inan, ilaçlarını almaya da devam et.
Hah oğlum. İyi ki geldin. Ben de üstümü değiştireyim de bir babanı ziyarete gidelim.
Sen git anne, ben gelmeyeceğim.
Ne demek ben gelmeyeceğim?
İşlerim var.
Ama oğlum.
Anne sen git dedim, ben gelmeyeceğim.
Somer içtiyse bugün ziyaretine gitsen.
Ya evet oğlum. Adamcağız neye uğradığını şaşırdı. Yazık. Öyle apar topar zindana attılar. Kim bilir bu geceyi nasıl geçirmiştir. Bekler şimdi o seni.
Çok bekler daha. 5 sene boyunca ben yokken şirketi idare edemeyen adamı mı gidip ziyaret edeceğim ben? Şirkette gelen giden at koşturmuş. Herkes kuyumuzu kazmış arkamızdan. O ne yaptı? Finans müdürünü kovup aklınca bu işi çözebileceğini zannetti. Eğer geçmişe dönük hesapları ortaya dökseydi oğlunun yediği haltlar çıkacaktı ortaya. O Mustafa'yı korumak için bütün yolsuzlukları görmezden geldi anne.
Oğlum onun Mustafa'dan haberi yoktu ki.
Ya olabilir mi böyle bir şey ya? Olabilir mi? Bu finans müdürü bu adamın karşısına geçip anlatmadı mı her şeyi? Anlattı. Bal gibi de biliyordu hepsini. Ama o finans müdürünü kovarak bu işi aklınca örtbas etti. Ondan sonra da gerisi zaten çorap söküğü gibi geldi anne. Biz hepimiz babamın yaptığı hataların bedelini ödüyoruz. Sen ödüyorsun, ben ödüyorum. Benim ailem ödüyor. 5 yaşındaki kızlarım ödüyor anne. Ben bu adamı ziyaret edeceğim.
Somer, kimseyi suçlamanın sırası değil. Yapma lütfen.
Bana artık kimse ne yapıp ne yapmayacağımı söylemesin. Yeter!
Bu diziyi engelsiz.kanald.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.